Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bak.
Mert bugün şöyle yeni oyuncağını gösterecek size.
Hı?
Ver bakalım, ben şöyle yakından göstereyim. Bu da bir söktak arabası. Şöyle şurada var, şurada var, içinde var. Şimdi Mert onları bize öğretecek değil mi? Tekerlekleri çıkıyor.
Hı hı. Hadi gel bakalım. Şimdi bu öğreteyim size.
Hadi bakalım. Öğret bakalım.
Bu tekerlek için. Şuradan dur bir dakika.
Onu nasıl takıyoruz tornavidaya? Hı.
Size önce arabanın bir şeyini tanıtayım. Şu kırmızı şey aslında fırlatıyor ama ama kısını aldım ama çatladı şurası biraz.
Tanıtır bakalım.
Ama aldım.
Evet, bizimki maalesef fırlamıyor.
Hı.
Değil mi? Hadi bakalım nasıl söküyorsun tornavidayı, tanıttır biraz.
Tamam. Tekerlekler şöyle.
Evet.
Asker arabası, tamir arabası da var.
Evet.
Onu almadım ama.
Şimdi böyle takıyoruz. Üç tane ucu var. Değil mi?
Evet, şu, şunu şöyle tersine takıyoruz. Allah. <laughs> Takamıyorum resmen.
Tamam. O ne için? Tekerlekler için değil mi?
Evet.
Tamam. Bu kadar giriyor zaten Ömer.
O kadar mı?
Evet. Mesela tekerlekleri sökmeye başlayalım. Şöyle. Hı hı. Evet. Çok da hızlı.
Hı hı.
Tamam. Çıkart hepsini.
Bak böyle girebiliyor.
Evet. Bu tekerlekler için bu uç.
Burası çıkardı.
Burası çıkmıyor.
Şimdi
Burayı yapalım. Evet.
çıkmıyor.
Bir daha yap.
<laughs> Çünkü ters çevirdim de ne?
Yok, ters çevirmeden şu tekerleği böyle tut, kaymasını. Hı.
Sen tutmaya gerek yok, ben tutarım.
Tamam. Çıktı mı?
Yeter o. Çıktı.
Tamam. Öbür taraftan da yapalım.
Şimdi burası.
Hı hı. Bir elini tekerlek, tekerleğini tut.
Bu kadar yeter.
Tamam.
Vallahi bunun bir sürü tekerleği var.
Evet. Üç tane.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Bizde bir tane daha sök tak oyuncağı değil de bir tane tren vardı da onu alacaktık ama plastik de anlamadım şimdi. Plastik mi anlamadım.
Ay, bir tane tren seti var.
Hı.
Anlatalım. Bir tane tren seti var.
Evet.
Ama onun plastiğini bilemiyoruz. Güzel mi kötü mü? O yüzden o plastiğine bakacağız. Bakacağız, bakacağız bakalım o plastiği iyiyse alırız. Plastiği kötüyse maalesef almayacağız değil mi Mert?
Hı hı.
Tamam. Hadi bakalım devam edelim.
Şunu takacağım.
Şimdi öbür ucunu takıyor Mert.
Dur, dur bakalım. Bir dakika, bir dakika sayacağım kaç parçası var diye. dört, beş, yirmi. yirmi tane parça var.
yirmi tane parça mı var burada Mert?
Evet.
Yok mu ya?
Hı hı, yirmi tane parça var.
Hmm. Şimdi hangi ucunu takacaksın?
Dur sayacağım. Hı.
Tamam. Öbürünü de takabilirsin. Onlar ikisi de zaten uyuyor.
Değil mi?
Evet.
Bu da bunun gibi değil mi?
Evet, bunlar da Mert geçen yaptı bu sök tak araçları.
Hı.
Çok eğlenceli oluyor değil mi bunlar?
Hı hı. Wow.
Sök bakalım onu. Aslında öbürüyle daha kolay oluyor Mert. Öbür ucuyla. Bak bence öbür ucunu bir tak.
E ben bunu istiyorum ama.
Tamam, onu da yap o zaman.
Ne tarafa çevireceğim?
Sandalyeye doğru çevireceğim. Şuraya doğru. Hı hı.
Buraya mı? Tamam.
Bak işte bu çıkıyor. Bak bence öbür ucuyla bir dene. Ona daha rahat edersin.
Hmm. Bununla neler yapacağız? Bununla bir şey.
Ya o, onunla da sökülür de ama bu daha rahat olur. Bak tak bakayım öbür ucunu. Evet. Bir de onunla dene bakalım. Bence bu daha rahat olacak.
E, takılmıyor bu da.
Onu oynat iyice, onun yeri var orada.
E, olmuyor.
Ver bakalım. Sen tut onu. Sen tut, ben takayım. Bir dakika. Dur. Ben şimdi iki elimle tutamıyorum çünkü bir yandan çekiyorum. Şöyle Mert'i çekelim o zaman birazcık ben bunu takana kadar. Al. Şimdi. Şimdi onu iyicene oturttur oraya. Heh, oturttur iyicene. Hı, şimdi çevir. Bak daha kolay değil mi? Evet. Başka nerede vardı?
Ah.
Evet, o klipsi de çıkaralım.
Bu da çıktı resmen.
Evet. Şöyle çekeyim. Şimdi orada var. Onu da çıkar. Mert tamirci mi olacak ya?
Hı hı. Tamirci olacağım.
<laughs> Hı hı.
Evet, o da çıktı.
Kapısı da çekti. Resmen kamyon gibi oldu ya bu.
Evet, orada da var bir tane. Onu da çıkartalım.
Ya resmen ben şaşırdım da üç tane var dedim ama burada da varmış.
Evet.
Bir, iki tane, dört tane var.
Dün biz Mert'le Özdilek'e gittik, değil mi?
Hı?
Özdilek'te oyuncakçıda aldık bunu.
Değil mi?
Evet.
Aslında benim trenim gitti ya. Ben onu çok özledim.
Hangi trenin?
Hani böyle güzel dönüyor ya. Babaannelerde aldık ya onu. Onu çok özlüyorum ben. Biliyor musun?
Hmm, hatırlayamadım ki. Şimdi böyle çıktı bütün parçalar. Bunu da şöyle koyalım. Hı, böyle bütün parçalar çıktı. Evet. Her tarafı söktük.
Şimdi şöyle koy. Şimdi?
Şimdi tekrar birleştireceğim mi hepsini?
Hı hı.
Hadi bakalım başlayalım.
Aslında şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakalım sığıyor mu? Sığmaz. Aa, sığ.
Yapar. Yapar yani şey ama
Ama sığmıyor.
ama onun tornavidası var zaten. Sonra iyicene sık şimdi. Bak onu açtım biraz. Sık onu birazcık.
Ben başlıyorum.
Evet, şimdi Mert tekrar başlıyor. Geri takmaya. Tekerleklerden mi başlayacaksın?
Ehe, bir de civatalarda. Ben iyice artık tamirciye, tamirci olacağım.
Ya.
Hı?
Evet, Mert şimdi ucunu değiştiriyor tekrar. Tekerlekler için uç takıyor.
Şimdi çıkart.
Çıkaramadın mı?
Ah!
Tamam. Tak bakalım onu.
Takılmıyor ki.
Takarsın sen onu sadece tak takarken bak. Heh, bak gördün mü? Hadi bakalım. Önce tekerlek.
<laughs> Büyük önde bu sefer.
Tamam.
Bak değişik oldu. Küçük öndeydi ama bununki büyük önde.
Ama bunlar aynı. Bunlar aynı ama hepsi.
Değil mi?
Hı hı. Tamam. Sonra kapatıyor Mert. Evet. Bir tane tekerlek tamam. Çok da hızlı oluyor değil mi?
Hı hı.
İkinci tekerlek. Arkaya çevirelim.
Üçüncü tekerlek. Ve dördüncü.
Bitti tekerlekler.
Tamam. Şimdi tamam.
Şimdi buralar.
Şimdi orayı yapalım.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Şimdi burası.
Evet, orası. Yine ucunu değiştiriyoruz. Hop, o da bitti. Şimdi
Evet, şimdi şunu takalım.
tak bakalım.
Böyle değil mi bu? Böyle.
Hı hı, evet.
Burası mı, burası mı?
Aa, sen biliyorsun.
Burası mı?
Tabii. Mert biliyor ama. Evet, o da tamam. Tamam. Şimdi şimdi hangi parça geliyor? Onu takıyoruz.
Biraz zor aslında.
Onu da takalım.
Ben aslında şey kaç yaşındayım biliyor musun?
Kaç yaşındasın?
Ee, kaç yaş büyük en büyük?
Yüz.
İşte ben şu an kaç yaşındayım biliyor musun?
Hı.
on, sonra, sonra on iki, sonra yüz yaşına gireceğim. Yani büyüyeceğim.
İnşallah. Ama Mert şu an gerçekten kaç yaşında?
Sonra bir...
Dört.
Hayır.
<laughs> Mert bir önce büyümek istiyor.
Hı hı.
Hepimiz öyleydik ama değil mi? Önce büyümek istiyoruz. Sonra büyüyünce de küçülmek istiyoruz.
Değil mi?
Evet.
Büyük küçük.
Şimdi onu takalım.
Ben aslında şu an birazdan az kaldı. Şimdi arkadaşlar biliyor musun anne?
Hı.
Ben ben yüzden sonra beş yaşına gireceğim, sonra dört yaşına gireceğim.
Ama yüz yaşındaki insanlar yaşlı olurlar.
Hı?
Böyle oyuncak oynamazlar yani.
Ben şu an yüz yaşındayım ama.
Ya yüz yaşındasın sen. Çevir çevir çevir.
Yüzden sonra dört yaşına gireceğim. Nasıl böyle mi anlamadım tövbe.
Tamam, çevir onu. Birazcık daha.
Tamam.
Hayır, şu bunun gibi olması lazım.
O zaman biraz daha çevireceğim.
Wow.
Acaba onun cıvatası değil mi ki o? Bakayım. Girmiyor mu içeri? Evet, tamam giriyor. Dur ben tutayım, sen çevir bakalım. Çevir.
Tamam. Bitti ya zaten.
Tamam oldu. Tamam, şimdi onu buraya takıyoruz.
Tövbe.
Evet.
Tutması da burada.
Evet, onu da tatı, tatı, tatıyoruz.
<laughs> Kokuyoruz.
<laughs> Tatıyoruz dedi anne.
<laughs> Kokuyoruz, tatıyoruz.
Onu, onu da taktık. Başka var mıydı bir şey? Bitti değil mi?
Hı hı.
Ve bu kadar.
Değil mi?
Evet, ver bakalım şöyle. Çok güzel yaptı Mert. Her tarafı doğru yaptı.
Evet. Şimdi şunları tanıtayım size.
Onları tanıttırmıştık ama hadi bakalım bir daha göster. Şöyle var helikopterimiz. Mert burayı kırmıştı. Geçen onun videosunu çektik. İzlemeyen varsa eski videolarımıza bakabilir, değil mi?
Hı hı.
Şurada yarış arabası var ve bunlar zaten eski normal arabalar.
Bunlar şey, bu askerin arabaları.
Evet. Şimdi herkese ne diyelim?
Bay bay diyelim.
Bye bye. Hoşça kalın. Video beğenmeyi unutmasınlar.
Evet, beğenmeyi unutmasınlar.
Abone olmayı unutmasınlar.
Unutmasınlar. Bay bay.
Hoşça kal.
Hoşçakalın.